İnsan hem dindar bir varlık hem de sağlıklı olmak isteyen bir varlık. Tabii dindarlık insanlığın bütün toplumlarında dinin varlığını biliyoruz. Din sosyal hayatta hep var olan bir kurum. Tabii burada temel soru acaba bu dindarlık hali, dindarlık yaşantısı bizim zihinsel sağlığımıza, psikolojik sağlığımıza, sosyal sağlığımıza bir katkıda bulunuyor mu sorusunu sorabiliriz. Ya da din ve sağlık arasında nasıl bir ilişki var sorusunu sorabiliriz. Tabii din ve sağlık arasında bir ilişki var mıdır? Ya da din sağlığa nasıl katkıda bulunmaktadır soruları çok da kolay cevaplandırılabilecek sorular değil. Çünkü bu soruya olumsuz anlamda cevap verenler olduğu gibi bu sorunun olumlu bir cevabının olduğunu da düşünen kişiler de bulunmakta. Dinin sağlığımıza, zihinsel sağlığımıza bir katkısı olmadığını söyleyen düşünürlerin başında belki de Freud gelmektedir. Freud zaten dinin evrensel bir nevroz olduğunu, evrensel bir rahatsızlık hali olduğunu ifade ederek aslında insanlık medeniyetindeki rahatsızlıkların kaynağının da en önemli kaynaklarından birisinin de din olduğunu söyleyen bir düşünür. Şimdi tabii dinin insanın zihinsel sağlığına hiçbir katkısı olmadığını söyleyenler kadar insanın manevi gelişimi için dinin şart olduğunu söyleyen, dinin insanın kendisini daha iyi hissetmesine katkı sunan bir kaynak olduğunu ifade eden görüşler de var. Özellikle dinin zor zamanlarda, kriz anlarında insanın sığınabileceği, insana katkı sunan bir teselli edici, sığınılacak liman olduğunu söyleyen yaklaşımlar da var. Şimdi tabii bu noktada belki din hakkında çok da Pozitif olarak görülmeyen Marx'a da belki bir atıfta yapmak lazım. Marx'ın din toplumların afyonudur şeklinde çok ünlü bir sözüne sürekli olarak atıfta bulunur. Ama Marx'ın çok daha önemli, belki ondan önce bir tespiti daha var. Belki böyle hatırlamakta yarar var. Kalpsiz dünyanın kalbi olarak dini niteliyor. Yani the heart of heartless world. Dinin Marx tarafından kalpsiz dünyanın kalbi olarak nitelenmesi belki bu bağlamda önemli bir ifade. Yani üzerinde bulunduğumuz zor dünya şartlarında insanların sığınabileceği, teselli bulabileceği zor zamanlarda dinin böyle bir yapıcı, insanın zor durumlarla başa çıkmasını sağlayan bir kaynak, bir imkan olmasının çok değerli olduğunun altını çizmek lazım. Tabii burada din, sağlık arasındaki ilişkide şu noktanın altının mutlaka çizilmesi lazım. Dinin görevi temelde bizi sağlıklı yapmak değil. Dinin görevi tıp olmak değil. Bu çok önemli bir husus. Yani din tıp yerine ikame edilemez. Dinin bizim ahlaki yaşantımıza, manevi yaşantımıza katkı sunma, bunları geliştirme şeklinde bir işlevi olabilir. Ama dini sağlıkla olan ilişkisini abartılı hale getirip dine bir doktor misyonu yüklemek, dini tamamen tıp olarak algılamanın da sağlıklı olmadığına vurgu yapmak lazım. Evet, bugün bir korona tecrübesi yaşıyoruz. Korona tecrübesi hepimizin ihtiyaç duyduğu temel olan husus bir an önce korona aşısının bulunması ve insanlığın koronaya karşı koruyabilecek bir tedavi metodunun geliştirilmesi.
Şimdi burada şu söylenilemez. Koronaya karşı şu dua etkilidir, bunu okumanız yeterlidir şeklinde bir yaklaşım ortaya konulamaz. Çünkü dua hiçbir şekilde bizi koronaya karşı kullanmayacaktır, korumayacaktır. Bizim fiziksel olarak varlığımızı devam ettirebilmemiz için ihtiyacımız olan şey aşıdır. Şimdi dua bizim Allah'la olan ilişkimizdir. Biz duayı Allah'la olan ilişkilerimizde bize güç vermesi, sabır vermesi, bizi dayanıklı kılması ve bu zor süreci akılla, ahlakla, sükunet içerisinde geçirmek için ondan yardım talebi için Allah'la olan ilişkimizin gereği ilişkimiz şeklinde ifade edebiliriz. Ama dua beni koruyacak diye aşıdan vazgeçmek, tıbbın katkısından vazgeçmek sağlıklı bir yaklaşım değildir. Ondan dolayı din sağlık ilişkisinde dinin yerinin ne olduğu, sağlığın yerinin ne olduğu önemli bir husus olduğunu vurgulamak lazım. Tabii burada belki peki din sağlığa nasıl katkı sunabilir sorusu da önem arz ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir tanımı var. Daha doğrusu tıbbi açıdan, yani saf tıbbi açıdan sağlık daha çok hastalık halinin yokluğu olarak ifade ediliyor. Tabii hasta olmamak çok önemli bir şey. Yani hasta olmamak fiziksel olarak, psikolojik olarak, sosyal olarak varlığımızı devam ettirmemiz açısından çok önemli olan bir husus. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün bir sağlık tanımı var. O da sağlıklı olmak sadece fiziksel olarak değil ama aynı zamanda hem biyolojik iyilik hali olmanın yanında psikolojik ve sosyal iyilik hali olarak da ifade ediliyor. Şimdi burada belki dinin katkısı olabilecek, daha çok olabilecek alan olarak psikolojik ve sosyal iyilik halimize katkıda bulunabilir şeklinde, daha çok katkıda bulunabilir şeklinde olabileceğini düşünüyoruz. Tabii burada şu soru da çok önemli. Hangi din bizim psikolojik ve sosyal iyilik halimize katkıda bulunacak? Tabii dinin kalitesi de, dindarlığın kalitesi, niteliği de bu noktada önemli olmak zorunda. Yani sağlıklı bir dindarlık ancak sağlığımıza katkı sunabilir. Patolojik bir dindarlık, akıl dışı bir dindarlık, ahlak dışı bir dindarlık, maneviyat dışı bir dindarlığın bizim sağlığımıza, sosyal ilişkilerimize, psikolojik sağlığımıza katkıda bulunmasının ötesinde belki de daha çok patolojik anlamda etkilerden olabileceğini de vurgulamak lazım. Yani şu nokta çok önemli. Dinin hem bizim sağlığımıza olabilecek katkıları hem de patolojik dinin ya da dindarlığın bizim hatta fiziksel sağlığımız, psikolojik sağlığımız, sosyal sağlığımız başta olmak üzere hayatımızı çok negatif bir şekilde, olumsuz şekilde etkileyebileceğini de unutmamak lazım. Yani bu noktada belki dinin hem pozitif hem negatif etkilerinden bahsetmek mümkün. Şimdi burada tabii sağlık kavramından bahsediyoruz. Belki biraz da normal ya da anormal kavramlarından da bahsetmek lazım. Yani bu norm, kim normaldir, kim anormaldir, bunun çok kesin ölçüsü yok aslında. Normallik ve anormalliğe ait değerlendirmelerin daha çok kültürden kültüre, toplumdan topluma değiştiğini söyleyebiliriz. Şimdi burada hassas olan nokta şu, insanları anormal, hastalıklı gibi damgalamaktan kaçınmak lazım. Normal olmanın aslında kural, anormal olanın ise istisna olduğunu, belki bu böyle bir yaklaşım daha sağlıklı olabilir.
Belki din insanlığın çoğunluğunu oluşturan, normal olan insanlara daha normal bir şekilde ilişki kurmamıza, bizim normal insanlar olarak bir arada bulunmamıza, birbirimize daha çok insani anlamda saygı göstermemize, hukuk ve ahlak içerisinde, akıl içerisinde birbirimize davranmamıza katkıda bulunabilir. Şimdi burada tabii şu nokta da çok önemli bir şey. İnsanlar bir takım manevi ve dini ilgilerinden, ihtiyaçlarından bahsediyorlar. Dini ve manevi ilgilerini kendilerine referans olarak ele alıyorlar. Şimdi eğer insanlar dini ve manevi ilgilerinin kendilerine iyi geldiğini düşünüyorlarsa, böyle bir manevi pratiğe ya da dini pratiğe sahip olmanın onların hayatını olumlu bir katkı yaptığını düşünüyorlarsa, insanların bu konudaki değerlendirmelerine, içselleştirmelerine de saygı duymak lazım. Yani din eğer insanlar dinin kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlıyorsa, belki bu noktada dinin pozitif bir yönünden bahsetmek yararlı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi tabii burada şu çok önemli olan bir husus, din insanın varlığı açısından çok önemli, çok değerli bir kaynak, bir imkan. Ama dinin dışında amaçlar için kullanılması, istismar edilmesi insanın sağlığını tehdit oluşturan bir husus. Yani ekonomik, ticari, sosyal itibar gibi bir takım amaçlar için araçsallaştırılan din aslında işte dini istismar adını alıyor. Dini istismar bizim varoluşsal ve manevi sağlığımızı bozabiliyor. Yani dini istismarın sağlıklı dindarlık nasıl sağlığımız için olumlu bir katkı sunabilecekse, dini istismarın varoluşumuzu, maneviyatımızı, ahlakımızı, aklımızı bozan sağlıksız bir dinamik olduğunun da altını çizmekte yarar var. Şimdi peki din nasıl bize katkıda bulunabilir? Şimdi biz insanlar için mutlu olmak çok önemli olan bir husus. Mutluluk sürekli insanların arayış içinde olduğu, bulmaya çalıştığı, tecrübe etmek istediği bir duygu. Şimdi dinin insanı mutsuz eden bir araca dönüşmemesi lazım. Mutluluk arayışında din insanın mutluluk arayışını, mutluluk duygusunu, mutluluk düşüncesini besleyecek şekilde tecrübe edilmelidir. Şimdi tabii mutluluk aynı zamanda insanın hayattan haz almasını, mutlu olmasını gerektiriyor. Hayat bize haz vermeli, doyum sağlamalı. Din insanı hayattan soğutan, hayattan zevk almayan bir varlık haline getiren sıkıcı bir faaliyete dönüşmemeli. Yani din insana yaşama sevinci veren bir kaynak olarak anlaşılmalı. Şimdi tabii insan büyümek ister. Büyümek isteyen, serpilmek isteyen, dal budak salmak isteyen insanın dalını, budağını kısıtlayan, daraltan bir dinde olmamalı. Din aslında insanı küçültmemeli, insanı büyütmeli, beslemeli, sulamalı. İnsanı besleyen, büyüten bir din, İnsanın dini, insanın büyümesine katkı sunan, sağlığına katkı sunan önemli bir dinamik olabilir. Şimdi tabii din aynı zamanda bize bir takım olumlu olan duyguları da yaşamamıza katkı sağlıyor. Dinin subjektif katkısı çok önemli. Birey üzerindeki subjektif katkısı çok önemli. Dinin bize katkı sunduğu önemli duygulardan birisi umut kavramı. Biz umut, arzu ettiğimiz amaçlara ulaşma kapasitesine sahip olduğumuzu düşünme, hissetme becerisi. Umutlu olmak ile körü körüne polyanacılık oynama, körü körüne bir iyimserlik olma arasında fark var. Bu noktanın iyi anlaşılması lazım. Umutlu olmak ile polyanacılık ya da körü körüne bir iyimserlik nasıl bir fark var? Gene korona üzerinden olayı açıklayalım. Evet, insanlık bugün korona dediğimiz büyük bir felaketle yüz yüze kalmış durumda. Şimdi bu insanlar, bilim adamları, bilim insanlarımız koronayı etkisiz hale getirecek bir aşı ve tedavi yöntemi geliştirmeye çalışıyorlar. Biz bilim adamlarının dünyanın 80'den fazla bilim merkezinde yapılacak çalışmanın mutlaka etkili bir aşı ve tedavi yöntemi geliştireceği konusunda umutluyuz ve bilimin bu konuda geliştireceği aşının ve metodun bizi koronaya karşı koruyacağına dair bir umudumuz var. Şimdi bu gerçekçi bir umutluluk hali. Bir de şöyle bir şey var.
Zaten bu korona gelip geçici bir şey. Zaten çok az insana dokunuyor. Zaten dokunanların çok azı hayatını kaybediyor. Çok küçük bir yüzde. Zaten gelip de beni bulmaz. Ondan dolayı çok da böyle hiç uğraşmaya gerek yok. Normal hayatımıza hiçbir tedbir almadan, hiçbir güvenlik tedbirine riayet etmeden, sağlık temizlik tedbirine devam etmeden ne de olsa bana dokunmaz deyip bir boş vermişlik hali. İşte bu bir polyanacılık, körü körüne bir iyimserlik halini temsil ediyor. Burada şu çok önemli olan bir husus aslında. Din bizi ümit var kılabilen çok güçlü bir kaynak olabilir. Bizim umudumuzu besleyen bir kaynak olabilir. Ama burada umutlu olmanın, sağlıklı bir şekilde umutlu olmanın temel şeyi gerçekçilikten kopmamak. Yani dünyanın 80 bilim merkezinde bir çalışma yapıldığı için biz bir aşının bulunacağından umutluyuz. Bir gerçekçi temele dayanıyor bu bizim umudumuz. Ama öbürü hiçbir hayattan kopuk, gerçekçilikten kopuk, bilimin ne dediğinden kopuk, tıbbın önerdiklerinden kopuk bir şekilde bana hiçbir şey olmaz, ben normal hayatıma devam ederim şeklindeki bir iyimserlik aslında körü körüne bir iyimserlik aslında gerçekçilikten kopukluk halini temsil ediyor. Yani sağlıklı olmanın en önemli boyutu bizim gerçekçilikle, realiteyle olan ilişkimizin hiçbir şekilde kopmaması. Din ne kadar bizim realiteyle olan ilişkimizi koruyorsa, kolluyorsa o zaman öyle dinin bizim sağlığımıza katkı sunma imkanı da çok önemli olabilir. Şimdi tabii modern dönemde mesela bir takım kavramlar çok kulağa hoş gelmiyor olabilir ya da çok ihmal ediliyor gibi. Mesela şükür kavramı, tevazu kavramı. Modern dönemde biz mütevazi bir hayat yaşamayı unuttuk, şükretmeyi, sahip olduklarımızın değerini takdir etmeyi unuttuk, şükretmeyi unuttuk. Belki din bize azgınlaşmamayı, belki tevazu içerisinde yaşamayı öğretmesi açısından da çok değerli bir kaynak olabilir. Şimdi bir de tabii dinin Bir anlam çerçevesi, yani bize hayatımızın üzerine oturttuğumuz sağlam bir zemin sunma anlamında da bir katkısı olabilir. Nedir anlam çerçevesinden kastettiğimiz şey? Kastettiğimiz şey bizim hayatımız nasıl bir değere sahiptir? Bizim bu dünyada ki yerimizin anlamı nedir? Biz bu dünya sonrası hayatta, süreçte nasıl tecrübeler yaşayacağız? Şimdi bütün işte bu dünyanın hayatın anlamına, bu dünyadaki yerimizin anlamına dair dinin bir takım cevapları var, değerlendirmeleri var. Dinin bize sunduğu değerlendirmeler, cevaplar ışığında biz aktivitelerde bulunuyoruz, ilişkiler kuruyoruz ve diğer yaşamsal faaliyetlerimizi yerine getiriyoruz. Şimdi bu nasıl bir husus sağlıyor? Bu bize yani bitkisel şekilde, otlaşmış bir şekilde yaşamamamızı sağlıyor. Yani bir anlam çerçevesine göre dinamik bir şekilde hayatımızı sürdürmemize imkan sağlıyor. Bizim kendimizi, dünyayı, hayatımızı, davranışlarımızı anlamsız bulup başı bozuk bir şekilde yaşamama, daha çok sorumlu, ahlaklı, görev bilinciyle yaşayan, uyanık bir bilince sahip olarak yaşamamızı sağlayan bir katkısı olabilir dinin anlam yapıcı olma fonksiyonunun. Son olarak belki şu noktanın altını çizmek lazım. Din insan için önemlidir. Aynı şekilde sağlık da önemli. Dinin insan sağlığına katkı sunabilmesi için dinin akla, ahlaka ve maneviyata dayalı bir dini tecrübenin belki bizi daha iyi insanlar yapmaya katkı sunabileceğini, böyle bir imkanın, böyle bir yolun açık olduğunu söylememize imkan veriyor. Teşekkür ederim.